Sad harfi doksan derecelik açının ortasından kırk beş derece yönünde birazcık kalemimizi elli beşe doğru çevirip başlangıcın çok zayıf çıkmasını istemiyoruz. Belli bir kalınlıkta başlaması uygun. kırk beş derecelik açı yönünde devam ediyoruz. üç buçuk nokta civarında bir devam. Sonra bu yönün doksan derecesine bir dönüş yapıyoruz. Yani eksen bu yöndeki bir eksene doksan derecelik bir dönüşle tepe noktasında fazla oyalanmadan inmeye başlıyoruz. Şu mesafenin bir nokta olacağını düşünerek inerken bu mesafeyi gözümle takip ediyorum. Bitmeye yakında kalem açımı şöyle dikleştirip yetmiş beş derecelik bir açıya getiriyorum. Bu arada bu mesafenin uzunluğu iki nokta civarında gerçekleşiyor. Şurası. Şimdi çıkış yapalım. Alt parça için. Şu bitişle beraber başlangıç hizasından düz bir çizgi çizersek arkadaşlar, eğer bu çıkışta abartılı bir yükseklik yoksa şu arası bir kalem ağzı kalacak şekilde bakın biter. Şimdi bu yetmiş beş ile kalemimizi bağlantı yerine koyduk. Hafif çektik. Çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. İç kavis bir çizgi biliyorsunuz ama abartmadan zemine doğru iniş hareketi. üçte ikilik kısım bitti ve zemine oturdu. Şimdi dönüş kısmına başlıyorum. Elif bağlayacağım için de hareketim dönmeye meyilli bir şekilde yükseliyor. Yani şeklinde bir yükselme var. Bu parçacığın bitiş hizası ise sağdan iki çizginin birleştiği hizayı e, dikkate alarak bitiriyorum. Aynı hizada olmasına çalışıyorum. Biraz inceldi tabii çizgimiz. Bu da bizim bir sonraki bağlantı için sin dişlerindeki S hareketine benzer bir hareketle bağlayacağımız için gerekli bir incelme. Buradan hareket edeceğiz. Sola, aşağı, tekrar sola. Bu bağlantı parçası biliyorsunuz. Denge noktası ortada. Çanak tarzı sola doğru açılarak gerçekleştirilen bir bağlantı. Elif'e çıkıyoruz. Sola doğru akıyor çizgi minik minik. Yine son hamlede biraz daha artırarak hem bir parça kalınlaşmasını sağladık hem de yarım nokta civarında sola yatmasını. Bu iki noktalık bağlantı parçası daha kısa yapılmaz. Çünkü buradaki dönüş hareketini net bir şekilde vermez. Ama daha uzun yapılabilir tabi. Keşideli çıkışlar mümkün buradan. Uzunluğu farklı uzunluklarda gerçekleşebilir. Şurası iki çizgi arasındaki mesafede bir nokta. Burası da uzunluk olarak üç nokta şeklinde. İki noktamız ve bir noktamız. Yarımdan biraz fazla arkadaşlar bu yükseklik. Hafif bir meyille yine meyilli bir şekilde aşağı doğru akıyor yazı. Şöyle yapalım da yarımdan fazla olduğu anlaşılsın. Bu iki kenarı birleştirelim. Altta kalan boşluksa çeyrek nokta miktarında bir boşluk olacak şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi sadın en önemli ve en zor kısmı bu işaretle gösterdiğim birinci çizginin sonu, ikinci çizginin başı birleştiği bağlantı noktasındaki dikleşme hareketidir. Biraz oraya meşk etmek lazım. Kalem hızlı bir şekilde dikleşeceği için. Zor. Şimdi Ve bir.
Bu aradaki <clears throat> boşlukta bir kalem ağzı civarında bir boşluk. Şu şuradan gelen bir ışık var, o yeterli. Orası uzak kalıyor. Hı. Evet. Şimdi bir de dal bağlantısı görelim. Sad ve dalin bağlanması. elli beş derece açı, kırk beş derece yön. Çıkıyoruz. üç buçuk nokta dönüyoruz. Dikleştiriyoruz kalemimizi. Burada bir parça geniş bir düzlük hissiyle bağlantı söz konusu. O yüzden aşağı doğru bir parça çektim. Bağlantı kalınlığını ayarladım. Şimdi inişe geçtim. Yani bir kalem ağzından biraz genişçe bir düzlük hissi var orada arkadaşlar. Onu göstereceğim şimdi. Tekrar. Bu iki çizginin bağlandığı yerde şu kısımda şu yetmiş beş derecelik açı yönünde, açı şeklinde bir düzlük hissi var ve bir kalem ağzından geniş, yine tekrar edelim orayı. Orayı kaybetmeyeceğiz. Evet. Dal bağlayacağımız için de yine iki noktalık bağlantı parçamızı elife çıkarken yaptığımız bağlantı parçamızı koyacağız. İki noktalık çanak formunda, yani dengesi ortada yayılarak sola dönüşümüzü yapalım. Dal için hafif bir dikleşmeye çalışırken çizgi, sonra tekrar sola doğru ve daha da sola doğru şeklinde bitiriyoruz. Yarım noktalık mesafe. Dalin alt parçası için çıkış noktası belirliyorum. Tepe noktası hizasından çıkacağım. Yukarıdan aşağı daha düzümsü bir çizgiyle iniyoruz. Bu sayede belli yerlerde kalınlık, belli yerlerde incelik oluşuyor. Bu çizgi için konuşuyorum. İnce, kalın, ince şeklinde. Çıkış noktasından bağlantı parçasını hazırladık. yetmiş beş açımız. Burada da yetmiş beş. Burada da.
yetmiş beşte koyup derine doğru biraz alayım böyle. Diğer dişlerden daha farklı bir derinliğe gitmesi söz konusu. Tam bir ritim yoktur. Yani iki parçadan farklı bir derinliğe gider. Dönüşümüz keskince ve bağlantı hizasına kadar. Bağlantı hizasına kadar çıkıyoruz. Bu gidiş aynı zamanda tepe noktasında gösterir. Şu aralık dört nokta. Burası da dört nokta. Şöyle yapalım. Bu bağlantı parçalarının içi her zaman bir nokta civarında bir derinliği olacak. Unutmayalım. üç, bir. Burada yazdığımız çıkarmalar, yaptığımız çalışmalar, bildiklerimiz doğrultusunda yaptığımız bu çalışmalar mutlaka e, üstadların meşklerinden de takviye ile izleyerek yapılmalı, tamamlanmalı. Yani yol gösterici olarak örnek alınabilir ama en iyi yine onlar yazmışlardır. Onların örneklerini incelemeden devam etmemeli bu çalışmalara. Evet. Saddal de böyle. Şimdi sola doğru uzunca gidecek bir bağlantıda saddan sada şeklinde gerçekleşecek. Harf meşklerini, bağlantı meşklerini iki bölüm halinde yazacağımız için yarıya kadar olan kısmından seçtiğimiz dört örnekle sad bağlantılarını göstermeye çalışacağız. Sonraki bölümde de diğer yarısından seçtiklerimiz şeklinde devam edeceğiz. Evet, bunlar artık iniş. üçte iki bitti. Zemine oturdu. Kalkıyoruz. Dönüşe başladık. Sanki bir B dönüşü gibi hazırladık. Devam etse. Yine hizamı gördüm. Aynı hizada, tamam. Şimdi sad bağlayacağımız için sola doğru bir iniş çizgimiz var ve sola doğru dört noktalı bir kürsü çizgimiz var. Diğer sadın oturacağı şekilde hazırlanan. Bu iniş parçasının yarısı iniş, diğer yarısı da düzelme şeklinde gerçekleşir.
Çizginin solundan bir nokta kadar solundan kalemimi koyacağım. Yine elli beş derecelik bir açıyla koyacağım. Sanki burayı hiç görmeyeceğim. Bir sad harfi çalışıyormuş gibi devam edeceğiz. kırk beş yönünde üç buçuk çıktım, döndüm. iki nokta civarında iniş hareketim. Kalemimi dikleştirdim, bitirdim. Bir çeyrek, bir buçuk o aralık değişken olabilir ama çok geniş olursa hoş durmaz. Şu ara için söylüyorum. Şimdi yetmiş beşte koyduk. İç kavis bir şekilde iniyoruz bakın. Şimdi bu çizgiyi de tam birleşme sağlandı. Ve çanak bağlayacağımız için hafif sola doğru, yani bunlar kadar yukarı değil, sola doğru bir şekilde kısa bırakıyoruz. Çanak bağlantı parçamızı buradan takıyoruz. Şurada bir aksadı. Evet. Yine tatlı bir meyille aşağı doğru hareket sağladık. Evet. Buraları bir noktalayalım. Çizgi yönünde noktalamak lazım gelir. Siz daha itinalı koyun noktaları. Ben biraz böyle acele ederek koyuyorum. Şimdi çanağı bağlıyorum ve bitirelim. Normalde bağlantı parçası neydi? Dışarıda kalan kısmı bir nokta civarında olmalıydı. Ama bir kısmı bağlantıya gideceği için artık bir noktalık bir parça kalmayacak orada. Bir kalem ağzı, rahat bir kalem ağzı diyelim, civarında bir parçacık kalacak. Çanak özelliklerini biliyorsunuz. beş nokta genişliğinde, bir buçuk nokta derinliğinde olacak şekilde dönüyoruz. üçte ikiye yine yığılmış bir dönüş parçası. üç, beş. Derinliğimiz iki nokta. Evet.